İyi akşamlar. Mukavemet TV Karşı Hukuk'a hoş geldiniz. Bugün iki konu konuşacağız. Birincisi ülkemizde gerçekleşen, üstelik de bir tarikatta gerçekleşen çocuk istismarı olayı ile ilgili. Sadece çocuk istismarı da değil, bunun kamu görevlileri tarafından açılan soruşturmasının kamu görevlileri tarafından üstünün kapatılmasıyla da ilgili. Konuğumuz Avukat Yelda Koçak. Ben onun söz hakkını ihlal etmemek adına hemen sözü ona veriyorum. Hoş geldin Yelda, teşekkürler katılmayı kabul ettiğin için öncelikle sözü sana bırakıyorum.
Merhabalar, iyi akşamlar hepinize. Ben teşekkür ederim böyle bir yayında da sözümüzü söyleme fırsatı sunduğunuz için. Yani günlerdir aslında 3 Aralık tarihinden bu yana Timur Soykan'ın bir kez daha adını anarken teşekkür etmek istiyoruz. O ilk yazısı ve sonrasında paylaşımı üzerine düşünmekten gerçekten kendimizi üzmekten yıprandık. Çok ağır geldi hepimize. Çünkü artık söz konusu olan şey 6 yaşında bir çocuğun öz annesi, babası tarafından evlendirilme adı altında istismarı yaşadığını ve bunu yıllarca yaşadığına tanık olduk. O kadar dehşete düşüyoruz ki yani kimse konduramıyor. Bunları konuşurken de bunu düşündükçe hepimiz delirecekmiş gibi hissediyoruz. Düşünün yani 6 yaşında bir çocuk ve o iç burkan, o yaralayıcı sözler, o ifadelerini de okudukça, dosyayı birazcık daha inceleyip eşeledikçe, ses kayıtlarını dinledikçe olayın ne kadar organize olduğunu da bir kere görüyoruz. Örneğin biz Eşitlik İçin Kadın Platformu olarak bu konuya dair bir açıklama yaptığımızda bunun içerisinde bir organize dolandırıcılık demiştik. Yani organize bir suç durumu var. Çünkü bugünkü haberlerde de gördük ki sadece 2012 yılında kapatılan dosya değil, 2020'deki dosyada da savcı iki kez tutuklama talep ediyor ve mahkeme iki kez tutuklamayı reddediyor. Yani böyle bir süreç var. Düşünün, 6 yaşında bir çocuk istismara uğruyor. Sistematik bir istismara maruz bırakılıyor. 2012 yılında bir adet düzensizliği nedeniyle annesi tarafından doktora götürüldüğünde doktor, neyse ki doktor bu hususta bir şüpheye ulaşıyor ve bu şüphe üzerine bir soruşturma başlatılıyor ama işte burada organize bir suç örgütü gibi devreye giriyorlar. Kemik yaşı raporları değiştiriliyor ve o soruşturmanın üstü örtülüyor. Sonradan öğrendik ki bu soruşturmanın üstünü örten savcı hakkında HSK'ya şikayet yapılmış. Ve sonra yine 2020 yılında aslında bu çocuk Bir radyo programında haklarını olduğunu, yaşadıklarının aslında çocuğun cinsel istismarı olduğunu öğrenince tekrar hukuki süreç başlatıyor ve bu hukuki sürecin sonucunda dava açılması da 2 yılı buluyor. Bakın 2020 yılından 2022 yılının sonuna kadar bir dava açılamıyor, bir iddianame hazırlanmıyor. Bu süreçte tutuklanması için faillerin talepte bulunuluyor, olmuyor ve yine bitmiyor, dava açılıyor ve 5 ay sonraya duruşma veriliyor. Hatta 5,5 ay, 6 aya yakın bir süre sonrasına duruşma günü veriliyor. Yani bir 6 yaşında cinsel istismara, nitelikli cinsel istismara maruz kalan bir çocuğun hukuk ve adalet arayışı devam ediyor ve henüz dişe dokunur bir kazanım da elde edilmiş değil dava açılması dışında.
Yelda şeyde burada, yani burada çoklu tarafların çoklu sorumluluğu var. Yani en böyle dehşete düşüren şey benim açımdan en azından bu oldu. Yani mesela devletin o çocuğu koruma yükümlülüğünü, dosyayı sürekli kapatmaya çalışarak ihlal etmesi, devletin tarikat gibi yerlerdeki eğitime izin vermesi, bu şekilde anne babanın sorumluluğu var. Yani o çocuğa karşı toplumun sorumluluğu var. Çocuk istismarının ülkemizde bu kadar yaygın olması, yani maalesef biz her seferinde dehşete düşüyoruz. İyi ki de düşüyoruz. Böyle şeyleri normalleştirmemek gerek ama yani adli tıpta hep şey derler, yani Türkiye'de çocuk istismarı yüksek oranları.
Evet.
Üstelik de en kötüsü hani, çocuk istismarı böyle daha çok fiziksel darp değil, zaten çocuğu işte böyle sevgiyle karışık, yani o kisve altında yapmak genelde yani daha yaygın olduğu söylenir. Hani burada o çoklu bir sorumluluk hali var. En çok üzücü olan da o sanırım.
Ya evet, çoklu ve organize bir hal var. Bakın o kadar çok sorumlu var ki yani annesinden başlayalım, babası, özellikle bunu yapan babası, annesi, buna sessiz kalan diğer aile üyeleri. Bu dini nikah diyorlar. O dini nikaha eşlik eden, bunu kıyanlar, o nikaha tanıklık edenler. Çünkü hani bu dini nikahın kabul görmesi, geçerli olabilmesi için bu tarikat ve dini gruplar içerisinde belli bir ilan edilmesi. Bunu ilan edip yani duyan, ses onaylayanlar dahil olmak üzere büyük bir istismar şeyi var ve en başta da tabii ki de çocuğu fiilen nitelikli cinsel istismar eden o Kadir İstekli denen adam var. Yani düşünün ki kendisi o dönemde 29 yaşında ve 6 yaşında ya, yani hani ötesi yok, 6 yaşında bir çocuğu eş olarak alabiliyor ve bir tarikat içerisinde eş olarak kılıyor ve diyor ki artık Kadir İstekli, bugünkü bir şeyde okudum, ona bakmamızı yasakladı diyor. Yani hani orada bakmamızı yasakladı diyen, bunu kabul eden herkes suçlu, yetmiyor.
Yetmiyor. 14 yaşındayken ya 13 yaşındayken çocuk hastaneye gidiyor, doktor şüpheleniyor, soruşturma başlatıyor. Burada savcı, hastane doğum kaydı. İstanbul'da yaşayan bir doğan, dünyaya gelen bir çocuğun hastane kaydı dururken savcılık hastane doğum belgelerini istemeyip otomatikman kemik yaşına gönderiyor. Ve kemik yaşına gönderdiğinde o kemik yaşı testini yapan tekniker, oradaki şeyde kalanlar, oraya 21 yaşında birini getirenler, o 21 yaşındaki kişi, 21 yaşındaki kişiyi o teste sokan, o raporu hazırlayan doktor, o takipsizliği dayanarak veren savcı, bütün bunlar işte bu organize suç örgütüdür. Bu nitelikli çocuğun cinsel istismarında organize bir şekilde hareket edenlerdir. Bitti mi? Bitmedi bence. Bence bu organizasyonun en tepesinde 20 yıldır ülkeyi bu hale getiren AKP iktidarı var. Nasıl mı? Adım adım. Bu 6 yaşında çocuk 6 yaşından itibaren zorunlu eğitime girmemiş değil mi? Hiç kimse sormamış mı bu çocuk nerede? Okul yaşına gelmiş bir çocuk nerede? İşte AKP'nin sorumluluğu burada başlıyor. Hepimiz tanık olduk değil mi? Bas bas bağırdık. 4+4+4 yapmayın. Kesintili eğitime geçmeyin. Eğitim Sen, sendikalar, sivil toplum bunları raporlarla açıkladı. 4+4+ eğitim sistemi kız çocukların okullaşma oranını düşürüyor. Çocuklar takip edilmiyor. Hadi geçtim 4+4+. Bu 4 artının ilk 4'ünde bile takip edilmemiş. Bu nasıl bir Milli Eğitim Müdürlüğü? Bu nasıl bir okul? Bu nasıl bir devlet ki okul çağında 7 yaşında, 8 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında bir çocuk zorunlu eğitime gelmiş mi, gelmemiş mi, katılmış mı, nesi var, nesi yok takibi yapılmamış. Ta buradan başlıyor işte. Ve devamında AKP ne yaptı? Anayasa değişikliği yaptı. Ya Anayasa Mahkemesi daha doğrusu bir Türk Ceza Kanunu'ndaki bir maddeyi iptal etti 2015 yılında. Dedi ki resmi nikah kıyılmadan önce dini nikah kıymanın suç olduğu maddesini kaldırdı. Ve işte o gün önünü dolu dizgin açtılar bu çocuk istismarcılarının. Bu imam nikahıyla küçücük çocukları evlendirmenin ve buna iştirak edenlerin cezasız kalmasının önünü açtılar. Yetti mi? Yetmedi. AKP sistematik bir şekilde Türk Ceza Kanunu'nun 103. maddesini değiştirmek istiyor.
Evet.
Affetmek istiyor.
Yelda, eğer yani tam yani net hatırlayamıyorum ama işte önce reşit olmayanla cinsel ilişki oldu, 15-18 oldu, o oldu, bu oldu. Yani aslında hani uluslararası anlaşmalara göre de bildiğim kadarıyla 18 yaşından hani 18 yaşına kadar herkes çocuk.
Evet.
Bunu bu kadar, yani bu kadar detaylı, bu kadar ayrıntılı her seferinde oradan buradan delip böyle elek gibi yapmaya gerek var mı?
Gerek biz de düşünüyorduk neden yapıyorlar bunu diye. Hep şunu düşünüyorduk. Bakın 2016 yılında Boşanmaları Önleme Komisyonu raporuyla TCK 103'te af getirmek istediler. Buna tepki gösterdik, sokaklara döküldük, isyan ettik, raporu asır altı ettiler. 2016 yılında meclise yasa tasarısı getirdiler affetmek için. Hatta şimdi de Adalet Bakanı olan o dönemki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ dedi ki küçüğün rızası gibi bir garabeti söyledi. Dedi ki evlilik yapanlar var, küçük yaşta evlilik yapanlar var. Bunlar istismarcı değil, bunlar evlenmişler, küçüğün rızası var dedi. Buna rağmen yine tepki koyduk, yine affedemediler. Bitti mi? Bitmedi. Senin de bahsettiğin o kademelendirmeyi yaptı Anayasa Mahkemesi. 12, 15, 15, 18 ayrımını getirdi. 12 yaşından küçüklere ağırlaştırma yaptı ki o şeyi aslında kendi dünyalarında o Diyanet'in de söylediği o rüşt olma yaşı dedikleri hukuken değil de dine atıf yaptıkları yaş kademesine getirmeye çalıştılar. Yetmedi, 2020'de herkes canının derdindeyken, Covid'le uğraşırken yine TCK 100 affını getirmeye çalıştılar. Ve her zaman içinde diyorlardı ki mağdur aileler var, mağdur aile. Biz de diyorduk ki kim bunlar? Sayısı ne? Kaçmış? İşte gördük arkadaşlar, gördük. Lanet olsun gördük. Tarikat şeyhleri, müritlerinin 6 yaşında istismar ettikleri çocuklarmış bu affetmek istedikleri. Kadir İstekli'yi affetmek için 2016 yılından beri o af yasa tasarısını meclise getiriyorlarmış. Kadir İstekli ve gibilerini, bu Gümüşeli, bu kız çocuğunun babasını, bunları affetmek için uğraşıyorlarmış. AKP Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne her defasında bu TCK 103 değişikliğini getirdiğinde hep akıllarında bunun gibi istismarcılar varmış. Bunu görmüş olduk. Büyük harflerle yazmak gerekiyor. İşte bunları, işte Kadir İsteklileri affetmek için uğraşıyor. Yine gündemlerinde düşüyor ama her defasında yapıyor ve şimdi neyle yapmak istiyorlar? Senin de bahsettiğin ve atıf yaptığın uluslararası sözleşme, Lanzarote Sözleşmesi. Adını hep Lanzarote diye söylüyorlar ama o sözleşmenin gerçek adı, yani uzun adı çocukların cinsel sömürü ve cinsel suistimara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Bu sözleşmenin bu adını söylemek istemiyorlar. Lanzarote deyip işin içinden çıkıyorlar. Lanzarote'den de imzayı çek diyorlar. Çünkü açık niyetlerini o sözleşmenin adı gösteriyor. O sözleşmenin adı çocukların cinsel sömürü ve istismarından korunma sözleşmesi. Tıpkı İstanbul Sözleşmesi'ne yaptıkları gibi Lanzarote Sözleşmesi'nden de imza çekinsin istiyorlar. Ve o Lanzarote Sözleşmesi açıkça yazıyor. 18 yaşında altındaki herkes çocuktur diye.
Ve o çocukları istismar etmek için yasal değişiklikler peşinde koşuyorlar. Bunu yapmaya çalışıyorlar.
Yelda, bir de son soru olarak seni de çok yormayacağım. Böyle hiç 3 saat önceden haber verip programa davet ettik, bizi reddetmedin. Son olarak şeyi sormak istiyorum. Bu olayı da çocuğa hiçbir referans vermeden hatırlatmaya çalışacağım. Hatırlarsan yıllar önce böyle bütün bir köyün kamu görevlilerinin içine karıştığı, yine başka bir aktivist avukat arkadaşımızın da gündeme getirdiği bir yine böyle çok acı bir Evet, nitelikli çocuk istismarı.
NÇ davası.
Ya o günden bugüne hiçbir yol kat edilememesi, en azından yani ben insanların bilinçlendiğine inanıyorum. Muhafazakar insanların da bu konuda bilincinin arttığına inanıyorum. Ama yani kamu görevlileri, iktidar, devlet bu bakış açısında hiçbir ilerleme neden kaydedemiyoruz biz o zamandan bu zamana?
O zamandan bu zamana aslında toplumun bir yanı bu konuda çok gelişiyor, duyarlılaşıyor, farkına varıyor ama tamamen Türkiye toplumunun aksine küçük dar bir marjinalin taleplerini yerine getirmeye çalışıyor iktidar. Bakın geçtiğimiz yıllarda bir kadın derneği, Havle Kadın Derneği bir araştırma yapmıştı. Ve 18 yaşın altında çocuğun evlendirilmesini isteyenlerin oranı %0,7 gibi bir orandı. Bakın Havle Kadın Derneği bu çalışmayı özellikle muhafazakar kesimler içerisinde yapmıştı. Çünkü dindar kadınların, dindar feminist kadınların oluşturduğu bir dernekti. O araştırmayı da incelemiştim. O araştırmanın sonucunda dindar kesimde dahi insanlar çocuklarını erken yaşta evlendirmek istemiyorlar. Ama iktidar ve iktidar çevresinde öbeklenmiş, onlarla hem ekonomik hem sosyal çıkar içerisine girmiş olan bu tarikat ve cemaatler bu hususta diretiyorlar ve yasal değişiklik ve yasal bir statü kazanmak istiyorlar. Mesela bu nedenle tarikatlar ve cemaatler kapatılsın sözü çok meşrudur. Çünkü bunlar zaten hukuken gayrimeşrudur. Bunlar dernek ve vakıf adıyla süreç yürütüp zaten karanlıklar, zaten şeffaf olamazlar, incelenemezler. İnceleme önünde bir durum söz konusu değil, bunu gerçekleştiremiyoruz. Zaten dernek ve vakıf adıyla kendilerini resmiyette gösterip bu karanlık işlerini perde arkasında daha yer altında yapıyorlar ve küçük dar bir kesim ısrarla ve devlet destekli ve devlet kamu görevlilerin işin içinde olduğu bir organizasyonla yapıyorlar. Çok iyi hatırlıyorum bahsettiğin, atıf yaptığın karar NÇ davası. NÇ diye kodlamıştık o zamandan beri.
Yani kaymakamından astsubayına onlarca onlarca kamu görevlisi dahil olmuştu ve o zaman da Yargıtay küçüğün rızası demişti. Lanet olsun ki bugünün Türkiye'sinde hala küçüğün rızası kavramını kullananların Adalet Bakanı olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bir kereden bir şey olmaz diyen, 45 çocuğun istismar edildiği dava için bir kerede bir şey olmaz diyen Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'nın iktidarda olduğu bir süreç yaşıyoruz. Bunun sorumlusu işte 20 yıllık AKP iktidarıdır. Kısaca özetlemiş olduğum o hukuki girişim de bunu gösteriyor. Bunu yapmak istiyorlar. Yasalara rağmen bu...
Yelda, ben seni kaybettim. Çok teşekkürler. Yelda, duyabiliyor musun beni?
Duyuyorum.
Bir an için seni kaybettim. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Gerçekten hem yani politik olarak hem de hukuki olarak çok iyi bir analiz yaptın. Umarım daha güzel konularda görüşmek üzere. Sana da çalışmalarında başarılar.
Ben teşekkür ederim. Şeyi hatırlatarak bitirmek istiyorum. Aslında bu olaydaki HKG'nin bu istismarın istismar olduğunu bir radyo programıyla öğrenmişti. Bu nedenle bu programlar çok kıymetlidir. Hepsi çok kıymetlidir.
Evet.
Hepsinin olabildiğince yaygınlaşması, duyurulması, konuşmamız gerekir diyorum. Alan açtığınız için de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Oluruz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.